Merhaba arkadaşlar. Bugün İş Bankası diğer bankalar yükselirken düştü. Sert şekilde düştü. Neden? Ona bakalım. Bakın Ak Bankası bugün %2,16 yükseldi. Garanti Bankası %1,71 yükseldi. İş Bankası %6,29 düştü. Yapı Kredi Bankası da bugün binde 7,7 yani %0,77 oranında değer artışı gösterdi. Peki İş Bankası neden bu kadar çok düştü? Halbuki çok yakında bilanço açıkladı. Hangi bilançoyu açıkladığı bilanço 2022 6 aylık bilançosunu açıkladı. Bilançoya dolar bazlı bakalım her zaman yaptığımız gibi arkadaşlar. Bakın bir önceki sene 6 aylık bilançosunda 513 milyon dolar, 514 milyon dolar kazanan İş Bankası bu sene bu karını 3'e katlamış. 513, 1 milyar 546 milyon. Tam 3'e katlamış, hatta fazlası var, eksiği yok. Ve bu kar rakamı dolar bazında arkadaşlar 2021 yılı 12 aylık bilançosunda elde ettiği kardan daha fazla. Ve bu 6 aylık bilançoda elde ettiği kar İş Bankası için uzun yıllar boyunca yıllık ortalama kar rakamı 1.500-1.800 arasıdır İş Bankası'nda. Nadiren bu yıllık kar rakamı arkadaşlar ekonominin çok bozulduğu dönemlerde böyle 1 milyara 970 milyona düşer. Ama genellikle gördüğünüz gibi 1.4-1.8 milyar dolar arasında yıllık kazanırdı. Şimdi bu sene 3 milyar doların üzerinde kazanmaya doğru. Çünkü 6 aylıkta 1,5 milyar doları geçti. Ve haftalık döviz sepeti bazlı grafiğimize bakıyoruz arkadaşlar. Her zaman yaptığımız gibi. Neden buna bakıyoruz? Çünkü bilançoyu da dolara çeviriyoruz. Ve bakın burası 2011 senesi. İşte o 1,5-1.8 milyar dolar kar edince İş Bankası'nın piyasa değeri ne oluyormuş görüyoruz. 1.30 DS. Şimdi 3 milyar doların üzerindeki kara gidiyor. Dolayısıyla bu rakam 2 ile çarpılacak. Yani 2.60 TL. Tabii ne zaman ülke kredi notu yatırım yapılabilir seviyeye geldiğinde. Peki şu anda peki İş Bankası ne yapıyor? Karını artırıyor, patlatıyor ama döviz sepeti bazlı grafikte düşüş trendi sonrasında şu bantta yatay hareket ediyor. Ve bundan önce birkaç hafta önce arkadaşlar İş Bankası hakkında bir video yayınladım. Onun da linkini videonun sonunda bulacaksınız. Ne var burada? Bu düşüş trendi sonrası bir yatay hareket bandı var ve İş Bankası da bu yatay hareket bandının direncine doğru geldi. Direncinde satış. Peki bu satış neden geldi bu kadar güzel kar rakamı açıklayan bir bankaya? Çünkü arkadaşlar yabancılar hala satıyorlar ve yabancıların hala satmakta olduğunu takastan görüyoruz bakın. Açalım ve sadece dün ve bugüne bakalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 5 milyon adet yabancıların satışı var. Ve ağırlık Citibank yabancıda. Ki en büyük pozisyonda Citibank yabancıda. Ve ilginçtir, Citibank yabancı 2021 başından itibaren İş Bankası'ndaki pozisyonunu artırmıştı. Bakın %26,52'den %29,71'e çıkarmıştı. Şimdi o da satıyor. Tabii bu aynı dönemde bakın Deutsche Bank yabancı %20'den %4'e düşürdü. HSBC Bank %2'den %1'e düşürdü. Citibank artırmıştı. Şimdi Citibank'ın da sattığını görüyoruz. Ve Ağustos dönemine bakalım sadece. Bakın son Ağustos'un birinden itibaren bugüne kadar olan duruma bakalım. Yabancı satışı arkadaşlar 11,5 milyon seviyesine gelmiş. Lira değil, hisse. 11,5 milyon lot yabancı satışı var. Dolayısıyla düşüşün nedeni bu yabancı satışıdır. Ve bu da derinlikli veride bugünkü satışın miktarı. Deminkine göre gördüğünüz gibi çok daha yüksek. Merrill Lynch, Deniz Yatırım ve Ünlü Menkul Değerler 10, 20, 30, 39, 40 milyondan fazla. QNB Finans da gene bir 9 milyon adet satış var. Tera gene 8 milyon adet satış var. Bu yüklü satış İş Bankası'nın bugün %6 düşmesine neden olmuştur. Ve TL bazlı grafiğe bakalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 6.60'lara kadar yükselmiş idi ve 6.60'lardan son iki gündür gelen satış. Satışlar devam edebilir.
5 liraya kadar gevşeyebilir. Hatta daha aşağılara 4.65-4.70'lere kadar uzun vadeli yükseliş kanal desteğine kadar gelebilir. Ama bu demek değildir ki İş Bankası bu fiyatları hak ediyor. Kesinlikle hak etmiyor. Ve arkadaşlar döviz sepeti bazlı grafiğe baktığımızda İş Bankası halihazırda 0,32 DS seviyesinde. Bir zamanlar 1.30 DS'yi görmüş, 1,5-1.8 milyar dolar yıllık kar elde ederken gördüğü zirvesi burası. Şimdi 3 milyarın üzerine çıkınca 2.60 DS'yi görmesini bekliyoruz. 32 DS, 0.32 DS, 2.60 hedef. Dolayısıyla %700 prim yapma potansiyeli var. Ama ne zaman? Arkadaşlar, Türkiye'nin kredi notunun yatırım yapılabilir seviyeye yükseltilmesi lazım. Ki yabancılar gelsin. Yabancılar geldiğinde de ilk girecekleri hisselerden birisi de İş Bankası'dır. Neden? Çünkü karını biraz önce gördüğümüz gibi sürekli olarak artırıyor. Sağlam, köklü bir kuruluş ve derin bir kuruluş. Yabancı istediği gibi bu tahtada büyük montanlı alımlar yapabilir fiyat çok yükselmeden. Dolayısıyla bu düşüş aynı zamanda bir alım fırsatıdır. Ama kime? Kısa vadeli düşünüyorsanız bulaşma. Bir laf vardır, düşen bıçak tutulmaz. Dolayısıyla sakince bekleyin. Dönüşü gördüğünüz zaman siz de alıma geçersiniz. Ama en az 3 yıl, 5 yıl uzun vadeli bir hedefinizin olması lazım. Tabii ki bu %700 kar da döviz sepeti cinsinden %700 kar beklentisi olarak değerlendiriyor. Evet, yatırım yaparken borsada yabancıların pozisyonu var mı yok mu? Bunu mutlaka göz ardı etmemek lazım geldiğini bu olay bize bir kere daha söylüyor. Her şey gönlünüzce olsun. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.